Şimdi meşhur Tokyo'nun göz bebeği, herkesin öve öve bitiremediği, kapısında sıraların olduğu, internette çok konuşulan TeamLabs'e geldik. Bir müze gezeceğiz. Gözüm bozuk ya, acayip güzel hissettiriyor böyle. Pardon. Pardon. Evet, şimdi çıktık. Valla çok güzel bir deneyim. Biraz kısa sürüyor.
Oy.
En fazla yarım saat sürmüş müdür? En fazla.
Bakayım. Yok, bir saat sürdü.
Bir saat mümkün değil sürmedi. İnanmıyorum.
Biz, yok, biz saat yedi, yedi buçuk gibi girdik zaten.
Ha, içeride işte minik bir işte şey oryantasyon, yok ayakkabılarınızı çıkartın, dolaba ayakkabılarınızı koyun şeyi var.
Saat sekiz buçuk. Ama biz yedi buçuktan önce sıradaydık.
Ya içeride dört tane ya da beş tane odacık var. Her biri farklı bir deneyim. Ben iki tanesini beğendim. Diğerleri hani orta seviyeydi, öyle çok da muazzam etkilendim diyemem ama iki tanesi çok güzel. Ee, Osaka, Osaka başka yerlerde de varmış. Yani sadece bu Tokyo'ya has değil. Dileriz ee, bizim ülkemizde de buna benzer böyle deneyim alanlarıyla karışık sergiler olur değil mi aşkım? Temennimizi de yapalım.
Evet, ben ben çok beğendim senin kötülemene rağmen.
Ben kötülemedim. Ama hani öldüm bittim bayıldım diyemem. Güzeldi çok.
Ya ben çok keyif aldım.
Ben de keyif aldım.
Tamam.
Heh, ona göre. <laughs> Yanlış anlaşılmasın, ben de keyif aldım. Öyle her boku hiçbir gibi beğenmeyen ekşi sözlük yazarı modunda değilim. Ama eleştirel olarak da öyle ooo değil.
Ya bu matcha sevenleri bir konuşabilir miyiz ya?
Ay korkunç ya. Oraya o zaman bütün tadı bozuldu.
Dedim ki normal sade matchalı bir şey kötü gelmiş olabilir. Böyle matchalı, kahveli, böyle tatlı bir şey de deneyelim, bir şans verelim dedik.
Maçalı değil ama maçalı yazmıyor bir de. Biz maça tadı aldık.
Ya matcha'yı göstermişler belki de, bilmiyorum. İçinde eser miktarda matcha olabilir. Tadını tarif edeyim mi? Bok gibi.
Roasted tea. Roasted tea yazıyor ya. Ben onu hani normal çay gibi algıladım ama demek ki değil.
Bu kadar yani hani bir boku paketleyip satma dehasını kim yaptı bilmiyorum ama matcha'nın içinde bok olduğunu düşünüyorum.
Ya bu kadar da değil.
Çok kötü. Seven varsa bana ulaşsın, engeli basacağım. Öyle diyeyim. Güzel bir gün, güzel bir hava, harika bir Tokyo sabahı ve bugün bir çocukluk hayali olarak Paris'te gidemediğimiz zamanında Disneyland'e gidiyoruz.
on sene önce bu arada.
Evet, yaklaşık on sene geçti. Yaş artık otuz iki oldu. Disneyland'e gidiyoruz. Orada beş yaşında, yedi yaşında çocuklarla biz de eğleneceğiz, bağıracağız, çığlık atacağız. Bakalım bakalım. Bayağı alan, harita çok büyük. yedi sekiz saat ayırın diyorlar. Biz de sabah şimdi sekiz buçuk dokuz gidiyoruz bakalım. Kaç saatlik alan nasıl olacak bilmiyorum ama heyecanlıyım tabii. Bakalım. Kaldığımız süre boyunca hava bir yirmi iki yirmi üç derece arasında güneşli, çok güzel bir hava var. Yani hiç öyle üşüyüp de ya akşam artık saat sekiz dokuz gibi birazcık da bir serinlemeye başlıyor. Hani o da artık Ekim ayı itibariyle normal. Ya hiç güvensiz hissetmedik açıkçası. Yani örnek mesela Brezilya'dayken Sao Paulo'da insanlar uyarıyordu. Gerçekten uyarıyorlardı işte, yok gece saat çıkmayın, şu ara sokaklarda gezmeyin. Bir sürü böyle homeless tip vardı. Ee, uyuşturucu bağımlısı falan böyle sokakta zombi gibi gezen adamlar vardı.
Telefonunuzu kullanmayın.
Burada yani hiç daha öyle bir rastlamadık, hiç rastlamadık. O anlamda nezih gerçekten. Bir tek bir böyle bir kadın erkek ayrı tren garlı şeyleri var, peronları var. Kadının tuvaleti bir katta, erkeğin tuvaleti başka katta falan böyle. Böyle değişik bir ayrımlar var. O da galiba Japonların bu anlamda birazcık böyle bir sıkıntı şeyi var. Taciz maciz galiba çok olduğu için diye düşünüyoruz. E, Halloween'de geldik. Tokyo Disneyland. Halloween sezonu olduğu için ekstra herkes kostümlü.
Zaten herkes hani genel sokakta bile kostümlü. Burada bir de ekstra şimdi Halloween olduğu için çok fazla kostümlü insanlar görüyoruz. Küçük, küçükler görüyoruz. İnsan gerçekten özeniyor ya. Baksana. Bak bak.
Aşkım onların hepsi orada. Sen de benim burada.
Heh.
Fotoğrafımız olsun gel.
Aşkım. Çok güzel be.
マカルカ、はい。
Makaina
うかまか、はい。
ı ka maka hay.
いいですね。じゃあ今度はふたつつなげて。いいですか？うかまかるか、うかまか、はい。
そうではありません。あ、しましまのシャツを着ている方、今すぐ隠れて、早く。あら、あの方たち。変換 please。変換。
カバ、それにヘビやワニなんかが見えるかもしれませんよ。でも、くれぐれも列車の外には手を出さないように。ジャングルではいつだって食事の時間だからね。
Ya arkadaşlar, Japonya'nın şöyle bir olayı var. En basitinden gideceğim, peçete alacaksın ya, bir şey alacaksın. Bir buçuk saat sıra bekliyorsun. Yani bütün kafe, restoran, noodle'cı, ramenci, sushici, işte şimdi mesela Disneyland'deyiz. Tabii ki burası bir eğlence parkı. Ama her şeyde en az altmış beş dakika, yetmiş dakika sıra bekliyorsun. Acayip bir kültür. Yani bekleme kültürü üzerine. Bir kişi var mesela. Bütün o sırayla tek bir kişi ilgileniyor. Ha şunu da söyleyeyim. Disneyland birazcık daha çocuklar içinmiş be. Sky, mesela Tokyo Disneyland, bir de Tokyo Sky Disney Sea gibi bir şey var. Daha böyle suyla alakalı gibi. O daha yetişkinlere hitaben şeyleri varmış. Burada böyle çok hani keyifli diyelim.
Güzel sıramıza girdik. Dolana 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 dolana. Bak şu uzakta böyle bir tane yer var ya. İki saatte oraya girmeye bekliyoruz şu anda. Hadi hayırlısı olsun. Sevgili karımla. Yemek siparişi verdik. İki buçuk saat sonra onu alacağız. Yemek siparişini iki buçuk saat sonra alacağız. Dedik ki bir sıraya girelim. Zaten iki saat orada geçecek. Araçla tın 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 gidiyorsa çıkarız yemek yeriz dedik.
Çıkarız aynen. Zamanlamayı böyle yapıyoruz.
Şu an yaklaşık kırk dakika oldu falan. Gene bir sıradayız.
yirmi.
yirmi dakika olmadı. kırk dakika falan oldu.
yirmi.
Ee, şöyle bir şey düşündüm. İlk hareketi nereden çıktı? Muhtemelen bir samuray Disneyland Tokyo'ya geldi. Buraya bakar mısınız ya? Binemediğim için, şey, binemediğim için hiç midem kalkıyor. Sera tek biniyor. Kendi kendini eğlendiriyor ya.
Aşkım beni durdurdular bir ara.
Niye?
Çok hızlı döndüm diye. Bir ara böyle bir yavaşladı sonra.
Aşkım. İyi, eğlendin mi?
Evet.
Şu an işte Buzz Lightyear'ın bir şeyi var. Normal uygulamadan bakınca yüz kırk dakika mı ne yazıyor? yüz yirmi dakika yazıyor bekleme süresi. yüz elli dakika mı yazıyor? yüz elli dakika yazıyor. Sıra şuradan başlıyor. Buradan gidiyor. İki kere, üç kere gidiyor, geliyor. Oradan içeri giriyor. İçeriden komple gidiyor. Geliyor.
İçeride de dönüyor.
Gidiyor. Geliyor. İçeri giriyor. İçeride bir o kadar daha sürüyor. Yani o oluyor mesela üç saat falan oluyor. O yüzden eee, bize ders oldu. Bayram seyran, işte bizim bu, bu tarihte denk gelmemizin sebebi bu kadar kalabalığa. Resmi tatilmiş. Oranın yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı gibi bir etkinliği varmış. Yani ulusal bayram. O yüzden inanılmaz, inanılmaz kalabalıkta. Yani dünya üzerindeki hiçbir eğlence parkında da iki buçuk üç saat beklenmemeli. Bunu kınıyorum. Bunu Ekşi Sözlüğe yazacağım, şikayet vara yazacağım. Japonya konsolosluğuna dair herkese yazacağım. İki saat sonra burada böyle o animasyonlarda gördüğümüz havai fişekler, böyle patlamalar, bir sürü bir şeyler olacak. Ama Sera dedi ki hayatında havai fişek görmedin mi? Niye iki buçuk saat boyunca bekliyoruz burayı? <laughs> Burayı da <laughs> beklemeyelim bir daha şey yapalım dedi. <laughs> O yüzden biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Burada böyle piu pof. Buradan gelecek pof pof. Gözünüzde canlansın diye çekiyorum. Güneş yok. Güneş gitti gibi düşün. Siyah, arkası siyah kapanmış havai fişekler.